Şunu yapmanızı istiyoruz. Kağıt kaleminizi alıyorsunuz. Biz yaptık. İki sene önce kağıda yazdığım hayallerimin yüzde sekseni gerçekleşti. Geçmişte yaşadığınız kötü anılarınız geleceğinizde eşit değildir arkadaşlar. Korktuklarınızın yüzde sekseni başınıza gelmez. Sorunsuz insanlar sadece mezarlıkta bulunur arkadaşlar. Sorunlar ve engeller hayatımızın her anında olacak. Ne yapacağız akşam eve gidince? Bir, elimize kağıt kalem alıyoruz. İsterseniz yapmayın. Siz bilirsiniz. Biz yaptık ve bunu gördük. Yazarak çalıştığınız her şey evrene sipariş olarak gider. Bir, örnek veriyorum. Biraz daha zihninizi açmak istiyorum. Çok zengin olacağım. Yazabilirsiniz. Ferrari araba istiyorum. Yazabilirsiniz. Dünyayı gezmek istiyorum diyebilirsiniz.
Ama isimleri olsun arkadaşlar.
Yani ama şey, spesifik örnekler. Yani arabam, çok lüks arabam olsun demeyeceksiniz.
Ferrari ise Ferrari.
Ferrari, yani nokta atışı yani. Arkadaşlar tıp okumak istiyorum, doktor olmak istiyorum.
Hani şu üniversitede.
Ya da şu işte Bilkent'te okumak istiyorum. Neyse. Bunları yazacaksınız arkadaşlar.
Hatta arkadaşlar yazmanın ötesine geçin. Ben bir örnek daha.
Evet, devam, onu da, onu da zaten devam edeceğim.
Onu kardeşim yine izah etsin.
Devam edeyim. Kafanızda bunu canlandıramıyor musunuz? Yazam yazdığınızdan keyif mi almıyorsunuz? Çok sevdiğiniz, elinize ulaşmasını istediğiniz görsellerin çıktılarını alın. Ferrari. Alın, görebileceğiniz bir yere asın arkadaşlar. Altına yazın, bu benim arabam. Ne istiyorsunuz? Çok iyi bir malikanede oturmak istiyorsunuz. O malikanenin internetten bulun resmini, çıktısını alın ve görebileceğiniz bir yere yazın. Bu ev benim olacak. Bakın arkadaşlar, evrene sipariş gitti. Sizin bilinçaltınız bunu elde etmeniz için çalışmaya başlayacak arka planda. Ve siz her ulaştığınız güzel bir şeyde mutluluk hormonlarınız, yani endorfin çalıştığında yeni bir mutluluğa kaymak isteyecek. Bu sistem böyle çalışır. Peki başka ne yapacağız arkadaşlar? Şükür egzersizi. Yalnız bu böyle yani namazlarımızın arkasında Allah Allah öyle değil. O zaten hepimizin yaptığı bir şey. Şimdi size bununla ilgili bir seans.
Ya biz kendi yaptığımızı size gösterelim aslında. Her gün yaptığımız şey.
Arkadaşlar şükür egzersizleri ikiye ayrılır. Bir var olan, elimde olan, beni gerçekten mutlu eden şeyler, bir de mışlı muşlu egzersizler. Bir örnek vermek istiyoruz. Her sabah uyandığınızda özellikle yalnızken ve sesli yapmanızı istiyoruz. Kimse olmayacak yanınızda. <coughs> Çok pardon. <coughs> Allah'ım, mutlu bir sabaha uyandığım için sana şükrediyorum.
Allah'ım çocuklarım, eşim sağlıklı ve yanımda oldukları için sana şükrediyorum.
Evimde yiyecek ekmeğim ve rızkım olduğu için sana şükrediyorum.
Allah'ım bir işim, gücüm ve projem olduğu için sana şükrediyorum.
Allah'ım, hayaller kurabildiğim için sana şükrediyorum.
Allah'ım hayallerime ulaşabilme noktasında bana enerji verdiğin için sana şükrediyorum.
Allah'ım, sağlıklı çocuklarım, eşlerim ve annem babam hayatta olduğu için sana şükrediyorum.
Kısaca hayatta olduğun için şükrediyorum.
Arkadaşlar bu bildiğimiz, elimizde var olan, bizi gerçekten mutlu eden şeyler için şükretmek. Şimdi faz ikiye geçiyoruz.
Mışlı muşlu egzersizler. Şimdi bir örnek vermek istiyorum. Allah'ım kendi işimi kurmuş gibi sana şükrediyorum. Eğer kurmadım ya, hani şimdi böyle bir şey yapmak istiyorum. Orada yanlış anlaşılmasın.
Allah'ım dünyadaki en lüks arabayı almış gibi sana şükrediyorum.
Fenerbahçe stadında locada maç izlemiş gibi sana şükrediyorum.
Allah'ım Amerika Miami'de tatil yapmış gibi sana şükrediyorum.
Gemiyle dünya turuna eşimle kızımla gezmiş gibi sana şükrediyorum.
Allah'ım e, gidemediğim için umre ve hacı yapmış gibi sana şükrediyorum.
Tanınmış bir kişi olmuş gibi sana şükrediyorum.
Sosyal mecramın patlamış olduğu gibi sana şükrediyorum.
Arkadaşlar peki diyeceksiniz ki ya olmamış bir şeye amin diyoruz ya. Değil arkadaşlar. Bilinçaltınız bu mışlı ve muşlu yaptığınız şükürleri bir talimat olarak alıp uygulamak için, hani ekran koruyucunun arkasında kapalı kapatmadığınız uygulamalar arkada çalışır, bataryanızı tüketir ya. Bu olumlu tüketiyor. Yani sizin zihninizde bir böyle bir feng shui durumu oluyor ve diyor ki Allah Allah bu talepler var. Bunları istiyor ama gönül, ama heyecanlanmanız lazım. Öyle ya işte zengin olmuş gibi öyle değil. Yani gerçekten bunu çok inanarak yapmış olmanız gerekiyor. Şimdi artık sunumumuzun sonuna geliyoruz.